Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün yine Raid Shadow'dayız değil mi? Şöyle elimizde emikli bir hesap var. Bir arkadaşımız Clan Boss için destek istedi. Bu arada Clan Boss takımınızı ayarlayabiliriz. Makul bir ücret karşılığında, bilginiz olsun. Raid alt Adventure Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bu videoyu çekmemin amacı, yani şu başlangıcı çekmemin amacı, hesap şu an bu halde arkadaşlar. Hesap şu an bu halde. Bakalım ne yapacağız, ne yapabileceğiz. Daha hiçbir şekilde kasılmamış. Gerçi ustalık bile yapılmamış. <laughs> Bakalım ne olacak. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Yeniden karşınızdayım aynı hesapla. Gördüğünüz gibi hesapta biraz değişiklikler oldu. Emic, arayıcı, dökümcü 60'a atıldı. Ustalıklar henüz maalesef yok arkadaşlar. Morlandılar, 60'a atıldılar. Hatta Emic'in bu 60'a atarken bunları bayağı bir hero kastığım için Emic'in 4 yıldızını da aldık arkadaşlar. Birinci bitirerek. Yani arkadaş, veren arkadaş kaynakları bol bir şekilde vermişti. Normalde ben bunun ayarını yapmıyorum. Yani bunları 60'a atıp bana itemli bir şekilde, gümüşlü bir şekilde vermeniz gerekiyor. Fakat ben buna Emic kafa parçalayan kurmayı planlıyordum. Ancak vazgeçtim. Daha sonra dökümcü arayıcıyı görünce dedim ki ya buna Batman kuralım, her renk kuralım. Kıyametimiz de var, ona henüz atamadık dedim. O yüzden de zaten almış bulundum hesabı elime ama çok uğraştım. Yani bir daha <laughs> Clan Boss kurmak için veren arkadaşlara şimdiden söylüyorum. Hazır olmadan almıyorum arkadaşlar. Gerçekten sabah 5'e kadar bununla uğraştım. Bunun hero'larını yükseltmekle, itemlerini yükseltmekle vesaire vesaire. Turnuvada birinci olmakla. Yani o kadar ki bu hesabı 4 yıldız yaptık. Kırmızı 4 yıldız ruhunu aldık. Kendi hesabımızda 3 yıldız alabildik. <laughs> Öyle bir durum var. Peki şöyle bir baktığımız zaman maalesef kitap buraya geldi arkadaşlar. Yani önce ikinci skill fullendi. Tavsiyem ikinci skill'i fulllemeyin, soğumayı açmayın. Eğer şurası daha önce olduysa sizde. Çünkü bozuyor birçok şeyi böyle olduğu zaman. Yani en azından şimdilik keşfedilmedi buna uygun bir build. Biz de ne yaptık? Bunu kapattık arkadaşlar. Bu sebepten kapattık fullendiği için. Bundan maalesef faydalanamıyoruz. Peki ustalıklarımız yok. Söylediğim gibi ustalıklarımız henüz yok. Sadece toprak büyücümüzde ustalık var. Şöyle bir bakalım o halde. İtemlerini gezdireyim şöyle bir. Hızlarına zaten iyice ayrıntılı bakarız istatistiklerine. Evet. Zehir seti taktım kıyamete çünkü hasarımız şu an az. Zaten söylediğim gibi ustalıklarımız yok. Ustalıklar birçok şeyi değiştirecek.
Değil mi? Arkadaşlar şöyle bir gelelim. Bakalım. Burada da denediğim şeyler var. Mitrala'yı kurmayı planladım ama daha sonra vazgeçtim. Çünkü yazık Mitrala'ya dedim. Daha güzel seçenek kıyameti koyabiliriz dedim. Mitrala'yla evet hasar daha çok artar. Yeşilde çalışmaz ama. Yeşilde problem yaratır. Kıyametle her renkte çalışıyor arkadaşlar. Ultra kabus, kabus, acımasız hepsi aynı takım ve her renkte çalışıyor. Evet, toprağa ben şununla açılsın dedim. Çünkü açılışı saçma sapan onunla yapmıyor. Dökümcü bildiğimiz Batman Forever gibi şurayı kapatabilirsiniz. Sizin için daha faydalı olur. Başka hiçbir özelliği yok. Arayıcı da gördüğünüz gibi açılışı birinci skill ile yapacak. Bu arada hızlara, kritik demeçlere, kritik oranlara bakabilirsiniz buradan. Kritik demeçlerimiz ne yazık ki çok iyi değil. Daha iyi olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani elimizden gelen budur diyebilirim. Kıyamette zehir atması için bunu kapattım. Arayıcı zaten veriyor değil mi? Arayıcı zaten atak veriyor. Emic'e geldiğimiz zaman Emic A1 ile başlayacak. A2'sini kapatmak zorunda kaldım. Faydalanamadık bu sebepten dolayı. Yani bundan faydalansaydık ne olurdu? Hızları daha düşük olabilirdi. Evet, yani ayrıca hesaplamak lazım. Şu an aklımda tabii bunun için bir build hemen oluşmuyor ama hızları daha düşük olabilirdi. Veya bu build değil başka bir build'de çalışabilir. Bu build'de belki çalışmaz fulllemeyince. Emin değilim açıkçası. Ama şu an bizim yaptığımız birebir bir Batman Forever. Batman ya da tamam, Batman'a kızan arkadaşlar. Batman diyorum. Oldu mu? Batman Forever diyelim arkadaşlar. Peki bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir kapatalım. Otomatiğe alalım. Hadi bakalım. Şöyle bakayım. Tamam. Geçenlerde bir videoyu çekerken kaydı unutmuşuz. Vallahi her şeye boşa uğraşmıştık. Evet. Zehircimiz yok. Zehir seti kullanıyoruz o yüzden kıyamette. Ustalıklarımız yok henüz. Sadece ve sadece toprakta ustalığımız var. Onun dışında bir ustalığımız mevcut değil arkadaşlar. O yüzden hasarımız düşük olacaktır şimdilik. Ancak bu arkadaşımız, verdiğimiz hesabı verdiğimiz arkadaşımız bu ustalıkları kastığında çok daha fazla yükselecektir hasar arkadaşlar. Çünkü ustalıklardan isabet gitmemesini söyledim. Yeşil kısımdan gidecekler. Kırmızı ve yeşil kısımdan gidecekler. Yeşil kısımdan da ne açılacak? Karşı saldırı açılacak arkadaşlar. Hem HP düşüşünde karşı saldırı hem de sersemletmede karşı saldırı. Böyle olunca gördüğünüz üzere boss her 3 turda bir, her 3. turda ya da öyle söyleyeyim, bir yumruk atıyor ve bir sersemletme bırakıyor. Bu sersemletme sayesinde de 4 hero'dan belki geri kalan 4 hero'dan belki 3'ü, belki 2'si, belki biri artık kaçıysa ekstra darbe vuracak arkadaşlar. Bu da ekstra hasar demek tabii ki diyebilirim. Bunun dışında defans kırıcımız yok. Maalesef hesapta ninja yok. Ninja olsaydı ninjalı bir build yapılabilirdi. Yine maalesef bu hesaptaki sıkıntılarımızdan biri aslında kıyamete mahkum olduğum gibi bir şey. Yani şöyle söyleyeyim. Evet, biz bunu 2 DPS ile de yapabiliriz. 2 DPS ile yapabiliriz ancak sütun çok fazla değişiyor. Özellikle Emic'in alay skillinden kaynaklı olarak sütun çok fazla değişiyor. İşte biraz önce gördüğünüz gibi sütun ne yaptı? Alaydan dolayı direkt Emic'e geldi. Onun kurtuluşu da yok. Yani yapacak hiçbir şey yok ona. O yüzden en azından bu build'de o yüzden mecburi olarak bir dezavantaj kaldırıcı veya bir dezavantaj blokçu kullanmanız gerekiyor. Kıyamet rahibi kullanırsanız ne olacaktır? Tüm renklerde olacaktır. Çünkü yeşilin hız azaltma vuruşunda da aynı şekilde kıyamet rahibinin dezavantaj kaldırma etkisi görülecektir. Ama siz kıyamet rahibi yerine işte Mitrala'dır veya 4 tur şeyde 3 turda bir yok. Mitrala 3 turda bir o şekilde olmaz. Dezavantaj blok için de ayrı bir hesap düşünülebilir. Ayrı bir hesap yapılmalı galiba bunun için. Farklı bir dezavantaj blok kullanacaksanız da sanırım Mitrala'yı koyup 177 hızda çalıştıranlar var. Onu da söyleyeyim, eğer Mitrala koymak veya işte dezavantaj kaldırmayı 3 turda bir hero'su olan biri varsa o da aklınızda bulunsun kıyameti olmayıp. 177'yi bir deneyin. Ben denemedim ama 177'yi bir deneyin derim arkadaşlara. Yani kıyamet rahibini çıkartıp 221 hızdaki veya 20 hızdaki kıyamet rahibini çıkartıp 177 hızdaki Mitrala'yı veya 3 turda bir dezavantaj kaldıran farklı bir hero'yu koymayı deneyebilirler. Tabii Mitrala'ya yazık mı? Yazıktır abicim. Yani Clan Boss için 177 hıza koymak büyük yazıktır. Onu da söyleyebilirim arkadaşlar. Tabii yazık diyorum ama ben mesela diğer hesapta koymak zorunda kaldım. O da bir gerçek. Seçeneğiniz yoksa da koyun gitsin. Elbet gelir kıyamet rahibi, o zamana kadar kullanmazsınız Mitrala'yı, olur biter, ne yapalım yani. <laughs> Peki.
12. turdayız. Bu biraz uzun sürecek arkadaşlar. Bu devam etsin. Dönüşü yaparız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 49. turdayız ve 44 milyon hasarı vermiş bulunuyoruz. Peki artık bu ne demek oluyor? 2K her renkte vurulabiliyor şu anda demek oluyor arkadaşlar. Hatta 45 milyona çıktı. Tabii ki şu anda 4 hero'muzda ustalık yok değil mi? 4 hero'da ustalık yok. Bu karşı saldırıları hesap edersek, ustalıkları arttığında karşı saldırıların da geleceğini hesap edersek ve ayrıca her vuruşta yüksek hasar vereceklerini hesap edersek ve bu bir Batman takımı olduğu için, yani 1-2-1 esasına dayandığı için hasar ciddi oranda artacaktır. Bunu da söylemeliyim. Peki tek K olur mu? Şu haliyle biraz zor. 60'lara yaklaşır diye düşünüyorum ben açıkçası. 60-65 arasında olacağını düşünüyorum arkadaşlar renklerde ama bildiğiniz gibi toprak büyücüsü mor renkte daha az vuruyor. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Evet, bu şekilde ultra kabus, kabus, acımasız tüm klan bosslarını alan bir takım haline geldi arkadaşlar. Siz de klan boss takımınızı oluşturmak istiyorsanız, oluşturamıyorsanız daha doğrusu, bu konuda profesyonel yardım almak istiyorsanız yardımcı olabiliriz. Instagram adresimiz raid_aperture arkadaşlar. Peki, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.